İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Önümüzdeki günlerin içerisinde sanki biraz yoğunluk görünüyor. Özellikle işsel anlamda bir yoğunluk büyük bir ihtimalle biraz da yükünüzün arttığını görüyorum. Ee, ekstra bir iş verilebilir. O yüzden belki yükünüz artacak gibi görünüyor olabilir. Aynı zamanda da çoktandır sanki beklediğiniz ya da istediğiniz bir bölüme ya da başka bir projeye geçiş yapabilirsiniz. Ya da e, daha önceden beklediğiniz başka bir kapı ya da bulunduğunuz kapıda da böyle e, <clears throat> bir yerden bir yere geçiş yapabilirsiniz. Beklediğiniz bir e, başka bir kapıdan başka bir projeyle böyle bir yere geçiş yapabilirsiniz. Yani işsel anlamda bir yoğunluk görünüyor ama verimli bir yoğunluk. Hani sizi üzecek ya da e, sizi sarsacak bir yoğunluk değil. Tabii öyle olunca ister istemez parasal anlamda da artış gösterdiğinizi görüyorum. Biraz böyle ister istemez biraz uykusuzluk, biraz yoğunluktan dolayı yorgunluk, sadece hani bu gibi küçük küçük sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama onun dışında işsel anlamda hiçbir problem görünmüyor. Bakın burada bir erkeğin elinde bayrak çıkmış. Bayrak zafer demektir. Aynı zamanda bayraklı bir kapıda bir beklentisi gerçekleşiyor anlamında ya da kendi işi, bayraklı kapı kendi işi de olabilir. Dört rakam vermiş. Dört günlük bir süreç ya da giren ayın dördüne kadar her ne ise büyük bir bayrağı elde ettiğini görüyorum. Şurada penguene benzeyen bir şey var. Penguen e, ağır gidiyor ya, yani ağır giden, çoktandır ağır giden işlerinizin birdenbire hızlandığını görüyorum arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki haftayla da birlikte inşallah büyük başarılara adım atabilirsiniz diyorum. Epeydir sizin hayatınızda bir durgunluk, bir durağanlık vardı. Ee, sanki hep böyle bir şeyler tersine gidiyormuş gibiydi ama artık tersi düze dönecek birdenbire. Bir anahtar çıkmış aynı zamanda. Bir bayan elinde bir anahtar, evle alakalı bir problemi var. Sanki anahtarı eline aldığını görüyorum. Her ne ise o problem ya iki gün, iki saat, iki gün, en geç iki haftalık süreç içerisinde o evle alakalı problemi ortadan kalkıyor diyorum.
Bazıları sanki bir yol düşünmüş. Şöyle çevireyim bir saniye. Yolları kapanmış gibi görünüyor daha önceden sanki ama birdenbire bu yolun açıldığını, hatta ve hatta karşı tarafta gittiği yerde bir bekleyen erkek görüyorum. Ee, artık nereye gitmek istiyorsanız yolun sonunda bir mutluluğun, bir kutlamanın sizin sizi beklediğini görüyorum. Şöyle kısaca bakıyorum. İşsel anlamda bayağı bir yoğunluk görünüyor. Bu yoğunluk yine söylüyorum. Tabii ki size parasal anlamda da artış. Epeydir parasal anlamda da zaten bir sıkıntıydı. Bir şeyler hep böyle e, rayına tam olarak oturmamıştı. Ama önümüzdeki haftayla birlikte inşallah bu hafta bitmeden başlıyor. Bir kıpırdanma var, bir hareketlenme ama önümüzdeki haftayla birlikte baya baya bir yoğunlaştığınızı görüyorum. Şurada iri yapılı bir erkeğin e, bir bayanı el üzerinde tuttuğunu görüyorum. Yani kırgınlıklarınız var ise, yani karşı tarafın ya da sizi çoktandır üzen kişilerin size artık aşkla geriye dönüş. Hatta karşı tarafın da problemleri vardı. Büyük bir ihtimalle artık problemler çözülüyor ve sizi el üstünde taşıdığını görüyorum. Epeydir aşksal anlamda da gelmeyen kişiler ya da bir türlü cesaret edemeyen kişiler, platonik de var ise bile aşklarda da bir hızlanma. Yalnız bir sıkıntı, bir sıkıntı daha söyleyeyim de size. Böyle aile bağı, akrabalarınızın arasında böyle bir kötü haberiniz olabilir. Hasta gibi, ağır bir hasta gibi. Ama e, evet biraz sıkıntı, canınız sıkılabilir. E, biraz böyle hmm, sizi üzebilir bu durum ama ondan sonraki dönemde sanki bir mal davanızın olduğunu görüyorum. Bakın yine çatı çıktı. Evle alakalı varsa ki sıkıntınız, probleminiz aydınlığa çıkıyor. Tertemiz bir çatı çıkmış. Ya da ev almak, satmak, değiştirmek gibi bir düşünceniz var ise bu beklentinizin de yakın zaman içerisinde inşallah e, gerçekleştiğini görüyorum. Para açısında e, gerçekten yine bu haftayla başlıyorsunuz. Şanslı, bayağı bir şanslı döneme giriyorsunuz. Büyük başarılar elde ettiğinizi görüyorum. Küçük küçük solucanlar çıkmış. Küçük küçük tabii ki de pürüzler çıkabilir. Yani sonuçta e, insanız, kul olanın başına iş gelir. Bu hayat e, sınav dünyasındayız. Ama siz o küçük problemler, siz zoru başardınız. Kolayı haydi haydi başaracaksınız. Yani o küçük önünüze çıkan engelleri, pürüzleri üstüne böyle basıp ezip ya da vurup devirerekten geçiş yapacaksınız. Birilerine de gelinlik çıkmış, onu da söyleyeyim. Bu ayın içerisinde, bu ay çıkmadan bir anda aşk hayatınızda ciddi gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hatta ve hatta bazıları direkt nikah masasına oturabilir. Bazılarının böyle arada kaldığını da görüyorum. Bunu da söyleyeyim size. Böyle iki arada, hatta üç arada hayatınızda var olan kişi ya da geçmişten gelen bir kişi, yeni çıkacak kişilerle de olabilir. Bu ayın içerisinde aşk hayatınız baya baya hareketleniyor. Artık gözyaşınızın dindiğini görüyorum. Beklenilen kişiler her an dönebilir. Hayatınızda var olan kişiler bir anda evlilik kararıyla gelebilir. Hayatınızda hiç kimse yok ise bir anda hiç ummadığınız yerden belki arkadaşken aşka dönüşebilir. Ya da epeydir böyle e, etrafınızdadır, siz farkında değilsinizdir. Bir anda böyle ciddiyetle evlilik kararıyla bile gelebilir. Yani aşk hayatınızda da bu ayla birlikte bayağı bir hareketlenmeler var diyorum. Onun dışında önümüzdeki e, haftayla birlikte yine şurada ağlayan bir kadın çıkmış, elini yüzüne kapatmış ağlıyor. Sanki böyle çaresiz gibi. Ama her ne ise sanki kafasında da böyle bir asa gibi bir şey çıkmış. Ee, sihirli bir değnek değiyor sanki hayatına. Ee, duaları kabul oluyor. Ne ise sıkıntısı, bir el, bakın karşısında da bir el var bakın. Hemen üstte de bir el çıkmış. Bir elin ona uzandığını görüyorum. Artık ne ise sıkıntısı o elin uzanışıyla birlikte inşallah sıkıntısından kurtuluyor ve gözyaşının dindiğini görüyorum arkadaşlar. İkili ilişkilerde, yani aşk hayatınızda, çevrede ya da arkadaş, eş, dost arasında da böyle bir güzel günler sizleri bekliyor. Önümüzdeki haftayla peş peşe mutlu olacağınız kutlamalarınız, güzel günleriniz, bir yıldız gibi bir anda doğabilirsiniz. Epeydir hayatınızda gerçekten bu kadar hareketlilik yoktu. Hep böyle bir mücadele mücadele, artık siz de yorulmuşsunuz. Ama mücadelenin sonunda büyük bir mükafat alıyorsunuz diyorum. Yine diyorum, evlilik bu ay içerisinde ani kararlar, kaderiniz, kaderiniz birdenbire değişiyor. Bu haftayla başlıyorsunuz inşallah.
Geleceğiyle alakalı e, sınavı gibi, mülakatı gibi var ise e, kariyeriyle alakalı, yine geleceğiyle alakalı kafasındaki var olan projeler her ne ise önümüzdeki günler, haftalar ve birkaç ayın içerisinde inşallah büyük zafer getiriyor size ve gelecekte, gelecekte gerçekten hedefinize ulaşabileceğiniz çok büyük zaferler sizi bekliyor. Gün bugün inşallah diyorum. Allah'ım gönlünüze göre versin. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.